10 Ocak çalışan gazeteciler nedeniyle Bafra Belediyesi, Bafra'da çalışan yerel genel basın mensuplarıyla Bafra Öğretmen Evi'nde akşam yemeğinde bir araya geldiler. Katılımın oldukça fazla olduğu gecede Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin bir de konuşma yaptı.
Her meslek grubunun günleri var. Onlara birer gün verilmiş. Tabii bu günleri bir günle diyeceksiniz ki ne olacak ama böyle günler de olmasa meslek gruplarında olduğu gibi işte sizlerin de problemlerinin konuşulması, ortaya konulması mümkün olmuyor. Bu günler birer vesile oluyor. Onun için gerçekten her anlamda yapılan, her meslek grubuna verilen günlerin ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Geceye AKS TV'yi temsilen program yapımcısı Atilla Özer de katıldı. Sonrasında geceye katılan gazeteciler gönüllerince eğlenip halay çektiler.